Durdun. Prensipleri uyguladın. Nefes, zihin, karnı doldurdun. Sonra eller alt dantiyende çiğ top. Altı değil, üç kez. Yani bir alışveriş, bir, iki. Yapıyorum şimdi ödevi. Üç. Eller orta dantiyende. Çiğ topu. Üç, iki, üç. Dikey hatta kökler. Üç. Alt üst yerleştir. Üç. Değil bu kadar. Açtıysan çalışmayı bir de kapanışı bakalım. Topladın. Üç. Çerkezlik yapman çok uzamasın diye yeterli. Ama dediğim gibi yani. Altı çıkıyorsa altı yolla.